Kaan Genç, 4 yıllık bir kurumsal hayatın sonrasında çeşitli girişimlerin haricinde son girişimimiz olan E-Com Group'un kurucu ortağı ve marka yönetiminden sorumlusu yöneticisidir. Yaklaşık 3 yıldır E-Com Group çatısı altında müşterilerimize destek vermekteyiz. E-Com Group burada Amazon'un onaylamış olduğu hizmet sağlayıcı bir firmadır. Dünya çapında Amazon yetkilendirmiş olduğu hizmet sağlayıcılar bulunuyor. Bunlar Amazon tarafında SPN olarak nitelendiriliyor. SPN açacak olursak Service Provider Network dediğimiz bir ağ var. Dünya çapında Amazon'da hizmet veren nitelikli hizmet sağlayıcılarının oluştuğu bir platform burası. Türkiye'deki ilk üyesi de E-Com Group oluyor bu platformun. Amazon'un bize yönlendirmiş olduğu firmalara Amazon Avrupa ve Amazon Amerika'da satış ve yönetim süreçlerinde destek vermekteyiz bu konuda. Setup kısmı, yani kurulum yaptığımız kısım. Eğer ki sizin bir ekibiniz varsa, bunu yönetebilecek bir ekibiniz, o durumda kurulum danışmanlığı hizmetimizi veriyoruz. Yaklaşık 16-18 haftalık bir hizmet zaten, kısa bir süreç değil. Orada süreçler tamamen başlayıp satış artık başlamış ve sizle birlikte satışları yaklaşık bir ay boyunca kontrol edip akabinde mağaza teslim raporunu oluşturup size devretmiş oluyoruz. Bu ama kendi bünyesinde ekibi olan firmalar için biraz daha geçerli bir metot. Çünkü biz devrettikten sonra mağazanın birinin tarafından yönetilmesi gerekiyor. Mağazasının kurulumunu yaptığımız ve artık onboarding süreçlerini tamamladığımız firmalar bunları özellikle satış süreçlerini ve reklam süreçlerini kendileri yönetmek istemediği durumda bize hesap yönetimi için başvurabiliyor. Bizim kendi kurulum yaptığımız firmalarda hesap yönetimi hizmetimiz var. Kurulum hizmetinden sonra 12 aylık sözleşmeler çerçevesinde hesap yönetimi anlaşması yaptığımız firmalarda firmalarımız sadece üretim tarafında kalıyor. Yani siz örneğin masa üretiyorsanız sadece üretim tarafındasınız ve biz size verdiğimiz tedarik zincirinizi uygun şekilde üretim bandınızı bize uydurduğunuzda sadece siz ürünlerin kargolanmasını veyahut da konteynerlanmasını o tarafta yer alıyorsunuz. Biz Amerika'ya sevkini, orada depolanmasını, Amazon'a gönderimini, Amazon'da satışını dahi yönetebiliyoruz bu noktada. Kendi işimiz, kendi uzmanlığımız olmadığı için tabii ki burada bir profesyonel partnerle çalışmamız gerekiyordu. Birkaç kanaldan zaten aslında tanışıyormuşuz Social Enterprises'ta. Sonrasında yaklaşık bir yıl önce kendileriyle bir ofisimizde davet etmiş olduk. Bir partnerlik anlaşması imzalamış olduk. Bu süreçten sonra özellikle yeni girecek firmalarımızın şirket kuruluşları, mevcut firmalarımızın muhasebe süreçleri, beyanname süreçleri, bu konularda kendilerine oldukça faydalı çözümler sunuyorlar. Genel anlamda Social Enterprise'da aldığımız hizmetler ve müşterilerimize destek olunan taraflar şirket kurulumu, beyanname süreçleri, EIN dediğimiz şirket kurduktan sonra Amerika'da aldığımız vergi numarası yine Social Enterprise üzerinden alınabiliyor. Onun haricinde bireysel vergi numarası da var Amerika'da. Türkiye'den biraz daha farklı olarak ITIN diye geçiyor. ITIN başvurularında da yine Social Enterprise'dan destek alabiliyoruz. Yakın zamanda mesela bizim kendi şirketimiz için aldığımız bir hizmet, şirketimizin isim değişikliğini yapmak istiyorduk. Burada çok kısa bir sürede zaten Enterprise ekibi bize destek vermiş oldu. Giriş aşamalarında aslında Social Enterprise'ı bize firmaların hızlı şekilde onboard edilmesi için destek vermiş oluyor. Çünkü bizim hazırlık sürecimizde özellikle Amazon'a girmeden önce üretim süreci bir yandan, bir yandan da oradaki legal yükümlülüklerin yerine getirilmesi süreçleri var.
Bu noktada Amerika tarafındaki kurulum süreçlerimizde tamamen süreçlerimizin hepsi belli. Elimizde daha önce Social Enterprise'dan almış olduğumuz bir checklist takvimi var. Buradaki takvime uygun şekilde her seferinde şirket kurulumlarını tamamlayabiliyoruz. Bu yüzden aslında bizim müşterilerimize vermiş olduğumuz hizmette herhangi bir aksamaya veyahut da bilmediğimiz bir soruna sebebiyet vermiyor. Biz de kendi hizmet takvimimizi buna göre çerçeveleyebiliyoruz. Eş zamanlı olarak hizmetlere başlamış oluyoruz. Nasıl oluyor? Bir firmamızla anlaşmayı imzaladıktan sonra direkt şirket kurulum süreci için toplayacağımız evraklar zaten daha önce bize iletilmiş oluyor Social tarafında. Firmamıza direkt biz de bunları veriyoruz ki toplansın ve şirket kurulumunu hemen başlatalım. Bir yandan şirketimiz kurulurken, vergi numaramız temin edilirken biz de bir yandan Amazon tarafında yapacağımız hizmetlerin planlamasını yapıyoruz. Aslında eş zamanlı olarak hizmete başlamış oluyoruz. Herhangi bir aksamaya sebebiyet vermiyor. Her kanalda bize destek verebiliyorlar ama biz genelde e-mail üzerinden çalışmayı tercih ediyoruz. Bunun haricinde beyanname dönemlerinde özellikle muhasebe tarafında kullandıkları çok güzel bir CRM portalı var. Biz de aynı şekilde onu kullanıyoruz kendi şirketimiz için. Kullanılan portalda özellikle social tarafının veyahut da bizim upload edebileceğimiz dokümanların bulunduğu bir alan mevcut. Hem burada dokümanlarımızı karşı upload edebiliyoruz hem de messaging kısmı da bulunduğu için oradaki sorumlu kişiyle istediğimiz zaman kontağa geçebiliyoruz. O yüzden aslında beyanname süreçlerini çok dinamik şekilde halledebiliyoruz diyebilirim. CRM portalını özellikle müşterilerimizden de kullanıp çok beğenenler oldu. Bu konuda feedbacklerimiz çok olumlu aslında. Müşterilerimizin herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmaması için her konuda detaylı bir araştırmaya girip emin olmaya çalışıyorduk. Hatta bu konuda IRS'le kontağa geçmişliğimiz de var. Geçmişte kendi şirketim için başvurduğum vergi numarasının gelmemesi konusunda mesela. Baktığınızda geçmişte her konuda bir araştırma yapıp detaylı bilgi edinmek istediğimde, zaman kaybı yaşadığımda, şu anki durumu kıyasladığımda aslında gerçekten bize zaman maliyeti anlamında çok büyük fayda sağladığını görüyorum Social Enterprise'ın. Bu noktada özellikle yıllık beyannamelerde bizim kendi bünyemizde bunu yapabilmemiz çok mümkün değil. Sonuçta bir uzmanlık gerektiren bir alan bu ve alacağınız riskler ödeyeceğiniz düşük maliyetleri karşılamıyor gerçekten. Baktığınızda bu riskleri almak yerine işi uzmanına devredip bunun içinden aslında en kolay şekilde sıyrılabilmek mümkünken bunu değerlendiriyoruz biz de.